Burada bir yabani kaz tuyu var. Deri parçaları da var. Ve hayvan sınır telleri var. İki tane. İnce deri parça alacağım. Şimdi onu yerleştireceğim. Tüyünün uçta ve orada halka yapacağım. Şimdi alacağım sarı deri parça ve bunun etrafına saracağım. Ve tüm parçaları yerleştireceğim. Şimdi sınır, hayvan sınır tel alacağım ve saracağım. Halkadan biraz uzak. Dum atmayacağım. Şimdi ubur hayvan sınır tel alacağım ve halkaya da yakın bir tarafta saracağım. Burada sarmış telleri, hayvan sınır telleri dum bağlayacağım orada ve tuyumuz hazır olacak. Size bir şey söylemek istiyorum. Sömürgeciler buraya geldiğinde buradaki yerli halk Hindistanlı halk zannettiler ve onlara Indian dediler. Onun için sözlükte Kızılderili İngilizce Indian çeviriyorlar. Bu laf arkadaşlarımızdan hoşlanmıyorlar bu laftan ve onun için bu laf kullanmıyoruz. Onlara Kaplumbagaada yerli halk diyoruz veya onların hangi milletiyse o millete isim onlara söylüyoruz. Anishinabeklere Anishinabekler diyoruz. Hodnaşonilere Hodnaşoni, Lakotalara Lakota, Denelere Dene vesaire. Tüm Anishinabek çeşit dillerde Nici kelime arkadaş demektir. Ve onun için buradaki arkadaşlarımızı birbirine Nici diyorlar ve Indian laf kullanmıyorlar.
Tuyumuz şimdi hazırdır. Halka taraftan geçirebiliriz. Deri bir parça ve onu bağlamak için kullanırız.